J'cale le pétard entre mes dents. Bah ouais, j'sors la bécane.
Bu obalır değil galiba.
Yo yo, camı kırıktı, onun da camı kırık. Ya da bu da kaza yaptı.
Edim 5 12 akabinde 10 8.
Siktir kaçtı biraz. Aha.
Araç çalmayı
Uzak mı?
şeyde bir yakın birim var.
Meri 1 son araç çalma girişimine yönelin.
Mekanik zaten.
Aynı şekilde Omega 1 ve Meri 1 son araç çalma girişimine yönelin. Mekanik sadece kontrol amaçlı gitmeniz yeterli.
Bu, bizimki adet bayılmış.
10.04.
Edim 6 10-12 akabinde 10-08.
Hani? Bu ayık değil mi?
Hayır, şimdi ayıldı.
Hı.
Telsizden konuşuyor da sesi gelmiyor.
Beyefendi. Bayım.
Buyurun efendim.
Maske çıkaralım beyefendi şehir içinde.
Omega 1 10 24 kod 6 sağlıyoruz.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
İyi günler.
Toz yüzüne iyi günler dilerim.
Ne diyor lan? Ne yüzü diyor? Ya siz de hiçbir şey cevaplamıyorsunuz. Sokacağım sizin gibi şeflere bak ha. Lan! Oğlum teyze mi gitti? Lan beyler. Charlie. Carlos. Allah Allah, teyze gitti herhalde. TS de var ama. Bir bakalım. Ha, TS düşmüş. Ben ne diyeyim la, ne oluyor diyeyim ya. TS'ye gitmiş babuş ya. Acaba kendimiz araç tamir edebiliyor muyuz da polis olarak biz? Ha, mekanik işlemleri varmış. İyi. Yakınlarda nasıl araç yok la? Abi motora yakın, daha motorun içine mi gireyim anasını satayım? Hı. TS gelir birazdan arkadaşlar.
Yok ya, hallederiz şimdi. <clears throat> Sen beni yaktın. Çocuklar.
Şefim.
İyi iyi, kendimize geldik. Duyuyorsunuz değil mi? Evet.
Evet şef.
Hadi.
Hadi Charlie.
Charlie.
4.
Net.
Evet Charlie.
Dinliyorum.
Yok mu oğlum bir kargası?
Telsiz kontrol.
Şefim vardı da. Yok artık.
Ne oldu lan? Aha.
Açılıp şehirden kaçtım da.
Şöyle bakayım, Eke gidelim.
933'ten operatöre.
Şu an 10-20 son ihbarı. Şefim vardı da birisi. Açıldım.
Hı hı.
Ondan sonra
Omega 1 son ihbarına yönelim.
Terfi alıp başka şehre gittim.
Değişik bir stil.
Gider ayak açılayım dedim.
933'ten Operatöre.
Öyle.
Operatör dinlemede devam edin.
Operatör başkasını mı yolladı buraya ya?
Aktif bir yanımdaki memur.
Zaten biri yakınmış, o gitti galiba.
Olumlu departmana dön, başka birisini al, boşta benim olarak çıkın.
Ben kilittim ama aracım yok.
Tamam, departmana bekle ayarlayacağım.
Departmana.
Motorla kaçıyor zaten.
Omega 1 10.30 başlangıcı motor hack'ten dolayı kovalıyoruz.
Bak,
Meri birimine ihtiyacımız var.
Edinmiş departmana dönün, stajyeri alın, Omega olarak devam edin. Meri 1, Hatta mısınız?
Baylar merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz memurum. Merhabalar.
Neden maske takıyorsunuz beyefendi?
Son 10.72'ye yönelin.
Hadi açıkla, hadi.
Mekanikte çalışıyoruz da yani.
Omega 1 şu anda görüşümüz yok.
Anladım, açar mısınız maskenizi?
Açayım.
Elim tekrardan.
Pardon mı? Pardon.
Hatırlamadım beyefendi.
Bir galerinin orada arabayı sıkıştırmıştım. Siz de gelmiştiniz.
Ha, yardımcı olmuştuk size, evet.
Evet evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin mi burası?
Evet evet.
Baylar bir lacivert.
çay, kahve, yemek ısmarlayalım.
Teşekkür ederim. Görev başındayız. Bir lacivert Mercedes'le alakalı bir ihbar aldık. Aracı yeni mi teslim aldınız acaba?
Araç benim.
Ne zaman aldınız aracınızı?
Aracı
Omega 1 mekanikten gelen çalıntı araç girişimine 10.18 Kod 12 herhangi bir sıkıntı yok.
Kasabada bulundunuz mu
Yok. Aracı aldım, buraya geldim.
Omega 1 ben size ihbarına yollamıştım.
Anladım beyefendi.
Olumlu. Ona da 10.30 başladık fakat Meri gelesiye kadar
devam edebilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok.
Anlaşıldı.
Tekrar
Ya da araç işgali var mı?
Olumlu iki kişi. Bir Meri yaklaşmıştı ama devam edemedi. O Meri şu anda hattaysa söyleyebilirim.
10.04 Meri bir kere daha bölme aynı şekilde.
Ne oluyor oğlum telsizde?
10.04.
Az önceki olayı konuştular.
Omega 1 son hack için tekrardan 18 belirtiyorum.
Polisin telsizi böyle olur aga, yapacak bir şey yok buna.
Kişinin üzerinde kahverengi bir gömlek vardı ve rakun maskeliydi, bilginize.
10.04 anlaşıldı.
Edim 2 kısa süreli kod 7.
Bu arananları kim yapıyor? O hiç kimin yaptığı belli değil.
Telsiz sesini kısarsan ben duyamam.
Sami Yangın vatan haini diye aranıyor.
Aranır.
Nasıl bir ihbar lan bu?
Aiden Cavani terör örgütü kurucu üyesi olan örgüt yönetme.
Operatör dinlemede devam edin. Operatörüm arananlardan birisini bulduk.
Nerede o?
Bir nezarethane oynayabiliyorlar mı?
Ya bunlar kesin Paul yaptı değil mi ya?
Onu yöneliyorum.
<laughs> Evet.
Kaldırın ya.
Hangisinden buluyorsun onu?
Oğlum 2025 yılına kadar adam aranmasını çıkartmış.
Operatör konuşuyor. Departman içinde işi olanlar, suspect harici bu konuyla ilgilenenler GPS'ini kapatsın.
Hangi uygulamadan bakıyorsun?
Onun harici departmanı 5 dakika içinde boşaltıyor.
Oğlum tablette direkt
Tabletten mi?
Kendinize body bulun, boşaltın departmanı.
kaldırdım ama şu.
Suspect'le ilgilenenler hariç.
Şu Pont kafeye bir bakalım bakalım. Aktif diye ilan atmışlar. Nasıl bir yermiş bir görelim uzaktan ama. İşaretleyin bakalım. Ya bu yogacı kadının dükkanı mı var?
Düz git bak.
Sadece evlere falan mı? İletişim yazmış gerçi. Bak fiyat listesi yapmış. Saç bakım maç bakım.
Onların bir dükkanı var. Yanında dükkanı bildiğin kafe gibi şefim.
Hmm.
Oo.
Oo.
E kendi etti kendi güldü.
Adam öldü.
Oğlum bilerek mi yapıyorsunuz <laughs> arkadaşlar?
Oo.
<laughs>
Dayım.
Edim 7 konuşuyor. 10-12 başlangıcı akabinde 08.
Bayım bokunuz çıktı, iyi misiniz?
Edim 5 kod 6.
Şu an kod 6.
İyi misiniz beyefendi?
Araç çekim işlemleri.
Bir nabzını kontrol edelim Carlos'cum. Öldü belki de.
Bir aktif 10.30 durumundayız. Şahıs motorlu.
Öldün mü bayım?
Meri birimine ihtiyacımız var.
Ölmüş, hadi gidelim.
Aktif kod sağlıyoruz.
Meri 1 10 20.
Carlos ölmüş mü? Carlos.
Yaşıyor şefim, bir sıkıntı yok.
Tamam hastaneye götürelim. Kendine değil herhalde.
Götürelim gel bakalım.
Motorunu da sen al. Charlie.
Meri o onda o kişi.
Alayım şefim.
Edim 2 kod 7 son akabinde 10.08.
Mary 2 aktif 10.30 durumunda, Victor 1 konumunda, şu an motor gözümün önünde.
10.04 yetişmeye çalışıyoruz.
Bir motor çalmadığımız kaldı ha.
Çalıyor.
Ama nereden baksan güzel bir kaza oldu değil mi?
Tamamdır şefim.
Yani şef.
Evet.
Omega 1 10.30 için 10.18 veriyorum. Devlet malına zarardan dolayı kovalıyoruz, bilginize.
Şahsı bırak hastaneye, motorunu da kapının önüne koyun, gidelim biz.
Motoru öyle bırak öyle.
Edim 2 10.55 akabinde kod 6.
Ay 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 ay. Hemen admin power yapayım mı chat? Bak şimdi bak.
Gittiğimde çalmasınlar.
İyi yaptın ha.
201 kısa süreli kod 7 akabinde operatör yüreği devretti.
Eğitim altından operatöre.
İyi koyduk değil mi çocuklar?
O bize koydu şefim daha çok.
Vallahi bilmiyorum.
Geldi, çarptı.
Biz de iyi koyduk ama. Biz de iyi koyduk. Buldun mu koyacaksın Charlie. Sen iyi bilirsin bu işleri.
Tabii şefim. İçinden geçerim.
Vay be. Oğlum bu tır ne arıyor lan şehrin içinde böyle? Buradan bunun güzergahı var mı?
Bunların var.
Şehir içinde.
4 kod 7 sonu.
Büyük ihtimalle yani genelde herkes bunu burayı kullanıyor.
Depodan çıktı şimdi kasabaya gitti.
Mary 2 aktif 10.30 durum için 10-18 geçiyor. Şahısı kaybettim. Şahıs gri motorlu sport.
Omega 1 kısa süreli.
102 konuşuyor. Birbirinizin tersine müdahale etmiyorsunuz. Bekleyin bitsin öyle konuşun. Aceleniz yok.
Omega 1'in bu ikinci nanesi galiba ha.
Çok heyecanlılar. Büyük ihtimalle yeni cadet olan tayfa. Öğrenmeye çalışıyorlar.
Omega 1. Valla Omega 1 yenur. <laughs>
Edim 7 GPS'ini Omega 2 olarak değiştirdi.
İyi dedim değil mi çocuklar?
Evet şef.
Oğlum bakın ben şefim. Ben bunları dediğim zaman tasdik etmeyeceğim.
Evet,
Siz çok iyi dedin diye direkt demeniz lazım.
Ha, doğru şefim.
Ben devamlı soracak mıyım ya?
Doğru şef.
Paslanmışsın Carlos.
Doğru söylüyorsun şef.
Heh işte bu ya. İşte bu ya.
Telsiz çek.
Bir de uyu kontrol edelim mi çocuklar?
Edelim tabii şefim.
Edelim şefim.
Siz daha iyi bilirsiniz.
İşte bu kadar ya.
Mary 2 merkez departmanı 10-20 sağlıyor. Araç tamir işlemleri.
İşte bu. Beni yormayın kardeşim. Dedem sal 2 kişi abonelik hediye etmiş. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Bizim donatçı Jacob'ı transfer etmeye çalışıyoruz.
Kontrol. Net.
İşi zor onun ya.
Jacob biraz yavşak olduğu için gelmiyor şefim ama.
Hiçbir şey yapamazlar Ege. Nereye tespit edeceksin o kadar adamı?
Aha tır.
Bu da nerede bu millet ya?
Aha ev soruyor.
Ben telsizler.
Omega 1 son kod 10-23.
Şu an son kod 23 Omega 1.
Omega 1 şey ya. Darbeli matkap.
Omega 1.
Yine Omega 1 bir dellendi ben gidiyorum diye ama.
Bakalım gidecek mi? Şu an sabit duruyor.
Bence şu an oraya 500 tane birim gidiyor he.
Meriler bir önce kontrol amaçlı gidiyor olabilir.
Adam 4'ten operatöre.
Adam 4'ten operatöre. Operatör. Kafam çok iyi.
Operatör tekrardan hatta kod 7 sonu. Operatör dinlemede devam edin.
Adam 4'ten operatöre. Operatörü.
Adam 4 devam edin. Operatör dinlemede.
Yanımdaki gitti de 756.
Evet, Omega 1 gitmiş tahmin ettiğimiz
Yok,
Geri gelmeyecekmiş.
Departmana dönüş sağla, beklemede kalsana, ekip atacağım. Bu durumlarda telsizden geçmeyin, departmana geçin direkt.
Telsiz eğitimi şart gibi ama.
Eğitim altın operatöre.
Bir toplantı lazım.
Dinlemedeyim, devam et Edim 6.
Üst kasaba ya da orta kasabaya çıkışın var mıdır acaba?
Olumlu Edim 6 orta kasabaya yönel.
Soldaki ev.
10.04.
Mary 2 tekrar.
Kim ayrılabilirsin?
Şefim.
Kartal motoru al.
motoru ben alayım. İstiyorsan motor da
Tamam.
Bayım sesimi alabilir
Edim 5 son ev soygununu 10.23 sağlıyor.
Los Santos Polis Departmanı
Mary 2 sonra ev soygununu 10.23 sağlıyor.
LSPD teslim olun.
Soyuluyor. Söyleyen birimlerin hepsi yönelsin, ekstra birim yönelmesi şu anda. Az önce telsiz veren birimlerin hepsi yönelebilir.
Bayım ses vermezseniz içeri girmek zorunda kalacağız.
Duyuyor musunuz bayım? Duyuyor musunuz?
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Kuyu'nun konuşuyor.
Bayım,
Şu an bölgede iki adet soygun mevcut. Biri motosikletli olduğu için benim birim aldı.
Bayım, ihbar
Diğeri de araçlı. Onu da biz aldık.
Çıkar mısınız?
Başka bir birime ihtiyaç bulunuyor şu an burada.
3 soygun sayısı aldık.
Bir kapıya çıkın efendim, bir konuşalım.
Tabii bebekten üstümüzü uyuyorduk da.
İhbar 3 tane düştü çünkü.
Birlikte mi uyuyorsunuz bayım?
Var yüksek ihtimalle o yüzden.
Efendim?
Anlaşıldı.
Birlikte mi uyuyorsunuz?
Meri 2 bölgede kalsın. İki evden çıkış yapılırsa belirlenen ekipler dahil olur. Meri 2 dahil olur.
Yo. Ben salonda uyuyordum.
Eğitim 2 benzin işlemleri
Anlaşıldı. Bekliyoruz, buyurun.
Beklemede kal, hemen geliyoruz.
Şahıslar cinsel ilişkiye giriyor olabilir.
Yuvarlak olabilir şefim.
Olabilir. Olabilir. Sen iyi bilirsin bu işi.
Genelde buraya ne zaman gelsem hep ya erkek erkeğe ya kız kıza. Ama hiç kız erkek olmuyor.
Üstümü bir giyeyim oğlum, bir bekle lan.
Operatörden Omega 2'ye.
Omega 2 dinlemedi.
Omega 2 açık garaja gelir misiniz?
10.04.
Gel bakayım gel.
Evet.
Beyefendi buyurun.
Duvara yaslanın beyefendi.
Hayır girmiyorsunuz.
Tabii beyefendi.
Onlar çıkacak.
Tabii memur bey.
Maskeyi çıkartalım.
Tabii çıkartayım memur bey.
Ayrılıyor.
Diğer arkadaşınız nerede?
İçeride o galiba.
Tamam, o da gelsin.
Çıkar mısınız bayım?
Bak memur bey orada kaçıyor.
Ne oluyor arkadaşlar?
Buraya doğru koşuyordu şahıs.
Kaçmadım da buraya geliyordum.
Koşacak tabii oğlum, adamın işi o.
Ellerini kaldırdı.
Hemen de teaserlamayın.
Kaçıyor kaçıyor. Teslim ol.
LSPD teslim ol. Kaçacak yerin yok.
Memur Bey.
Dur artık. Yeter.
Uyarıyorum. Kaçacak yerin yok.
Memur Bey.
Son araç hırsızlığı kod 12.
Çocuklar evde aç. Memur Bey çocuklar evde aç.
Efendi çekeceğiz bak ensenizden. Durun.
Memur Bey evde çocuklar aç valla.
LSPD. Son kez uyarıyoruz.
Bırakma.
Teslim ol. Bir vereceğim kurşunu kafaya.
Kaçma. Teslim ol.
Memur Bey vallahi evde çocuklar aç.
Son uyarı.
Son uyarı teaser uygulanacak.
Memur Bey. Lütfen lütfen.
Adam garip bir şekilde göl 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 şeklinde elektrik çarpıldı.
Memur Bey benim alerjim var da o yüzden.
707 son araç çalma girişimine yönelin, akabinde müsait bir zamanda
Tam da götümü attınız.
Olsa.
Hani uyuyordunuz lan birlikte.
750 konuşuyor, kötü oldum.
Memur Bey uyuyorduk tam siz geldiniz.
Tekrardan uyandım, ondan dolayı büyük ihtimal çaylaklar deniyor.
Ha, o yüzden
kaçtı? Edim 5 mi?
Evet o yüzden kaçtım.
Omega 1'dim.
Olumlu Edim 5 yönelin son araç çalma girişimine.
Göl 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 göl. Bizim Carlos'un kodu kaçtı? 203 müydü? Kaçtı?
158.
101'den 158'e. 101'den 158'e.
Dinlemedi.
Memur Bey yaptıklarım için pişman değilim.
158 durum nedir? Biz şahsın bir tanesini yakaladık kaçan.
Aklım hala yapmadıklarımda.
Diğer şahıs kontrol altında şu an diğer
Duydunuz mu memur bey?
A04.
Tamam sen.
Dül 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 dül.
He.
822 konuşuyor. Departmandaki araba hırsızlığı kodu 12.
He. Eşimin ismi hemen söylüyorum. Necmiye Ünsal.
921 1041.
Ama ev sahibi Amya Powell olarak gözüküyor şefim.
Kim?
Nasıl yapacağız? Amya diye bir hanımefendiye ait.
Ya bir yanlışlık vardır. Da yani sabah vakti yaptığınız hoş değil. Sirenleri açıp bağırıyorum.
Ben gene bir kontrol edeyim.
3 numaralı çaylağı Omega olarak
Sabah vakti
Fuat Bey.
Açık aracı
Evet efendim.
Size ait olduğuna emin miyiz? Bir araması yapmamız gerekiyor ama.
Tabi yapalım. Yarraydı kaçın!
Ya yine mi aynı senaryo?
LSPD binme in.
Kaçamam. Ananı kaçamam. Aha kaçtım dur.
Kaçıyor motor. Oğlum yavaş adam öldür.
Evet. Arkadaşlar gerisi sizde. Gözünüzün önünde oldu zaten.
Edim 2 kısa süreli kod 7.
Evet biz gidelim adam sapık manyak ya.
Motordan ne anlıyorsunuz ki?
O bizim şahsı biz departmana mı götürelim? Verelim buradan gitsin ya.
Meriler ama onlar alamaz ki.
İyi biz götürelim hadi.
Operatörden Edim 3'e.
Oğlum niye ev soyuyorsunuz? Utanmıyor musunuz lan?
Memur Bey evde çocuklar aç o yüzden.
Ha siktir lan.
GPS'te tek kişi
Memurum nereye kayalım? Nereye kayalım be?
Operatörüm yanlışlıkla hastaya yollandı da Arthur. Ondan kaynaklı onu bekliyorum şu anda.
Doğru şimdi bu tarafa kaydım. Ayak geçmiyor ki biraz.
Tamam.
Haklarını okuyun şahıslara.
Carlos oku, ben kod vereyim.
Baylar, Los Santos Polis Departmanı'na tutuklusunuz. Konuşma hakkına sahipsiniz. Konuştuğunuz ve konuşacağınız her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat hakkına sahipsiniz. Eğer avukat çok maddi bir durumunuz yoksa devlet size bir avukat atayacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım memurum. Anladık memurum.
Şu an olarak departmanda 23 artı 2 suspect ev soygunu.
Memur bey bu arada yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda.
Tamam.
Çok iyi.
Tamam, iyi ezberlemiş, güzel.
10.04 şu an kelepçeleyip departmana götüreceğiz.
Bence çok iyi bir operasyon oldu.
Galeri yanı.
Gayet başarılı oldu.
Kod 12.
Arkadaşlar da güzel kaçtı.
Meri bir konuşuyor. Bir Edim birimi 1072 talebimiz mevcut.
Charlie yine unutuyorsun ama ya.
Şahsı Biz alamıyoruz Meri ekibi.
Carlos.
Eğlenin şefim.
Ya biz bunları hatırlatacak mıyız devamlı ya?
Omega 1 18 kod paylaşabilirsin.
Vay be.
Kemerin önemi.
10.23 saat.
Gerçekten güzel uçtunuz baylar.
Meri cezalarını söylerseniz Omega 1 keser cezalarını.
Ne oldu oğlum size?
Kemerin önemi işte, kemerin önemi.
Of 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 of.
Oğlum nasıl uçtunuz lan?
Aa şefim bilmiyorum. Ama iyi ki yıllarca düşme eğitimi aldım.
Bayım iyi misiniz bakayım? İyiymiş.
Yıllardır düşme eğitimi alıyorum.
Yine bakalım bayım iyi misiniz? Bu da iyiymiş. İyi iyi bunlar iyi bir şey yok.
İyiyim memurum, iyiyim.
Binin araca hadi bakalım.
Memurum bir koduma girerseniz.
Bin lan aracı.
Ne gireceğiz lan koluna?
Koduma
Gir lan araca.
Operatörden 708'e Falsonov hatta mısın?
Geç.
Bin. Heh.
Pezevenk.
708 dinlemede.
Memurum ayıp oluyor ama.
708 gözüküyor sadece.
Carlos sen ne ayaksın oğlum?
Ya bu yavşak öne geçtiği için.
Ben nasıl
Şefim.
Yavşak Bey arkaya geçer misiniz?
Neyse ben hadi buraya geçtim.
Geçemiyorum. Geçemiyorum.
Bizimki geçti. Kurcalamayın artık lütfen.
Memur bey bak bize bakın bir hakaret ettiniz, arabadan düştünüz sonra.
Şefim oradan değil.
Arkaya değil mi?
Arkaya geç.
Beni de şaşırtıyorsunuz arkadaşlar ya.
Carlos'un bok yemesi şefim.
Normalde ben sağdan girerim de.
Carlos sen bu boku yediğin için şahısları ile ilgili işlemi sen yap, götür bunları.
Tamam.
Hemen şefim.
Bence Kenan Kan'a kilitleyelim.
Ha ona kilitleyelim.
Kenan.
Bazı burada mı?
Oo Kenan.
Efendim?
Size işimiz düştü ya.
ya?
Ne oldu ya?
Tam sizlik bir olay var. Bunu yapsanız yapsanız siz yaparsınız.
Memurum.
Ne olmuş ki? Tüh.
Bu iki şahıs,
Vallahi bana düştüyseniz sıkıntı arkadaşlar. Geçmiş olsun.
İki şahıs soygun.
Bir kişi yok yalnız memurum.
Nerede o?
Nerede?
Şahısın biri öldü galiba.
Galiba şehit verdik.
Eğitim zayiatı.
Evet gerisi sizde.
Ceza mı kesilecek sadece?
Evet yakalandılar soygunda.
Batu attı mısın?
Olumlu. Başkasına bas.
Arka tarafa gelsin, ev soygundan bir arkadaş var. Cezası kesildi.
10.04 tabii ki.
O yavşak burada uyudu mu lan? Tansiyonu mu düştü acaba?
Öyle.
Tansiyon düştü onun, evet.
Ya biz mi uğraşacağız bu şafaktan sonra bunlarla çocuklar ya.
Harbi şefim. Ay, doğru söylüyorsunuz yani.
İyi esnedin.
Sen isteme.
Operatörden 101'e.
Osuruyorsun gibi oldu.
101 dinlemedi.
Şefim bu getirdiğiniz arkadaşla alakalı problem çıktı mı yoksa inisiyatif uyguluyor muyuz?
Ya şahsı biz yakaladık. Siz inisiyatif uygulayabilirsiniz dilerseniz.
Anlaşıldı. Bir maymunun olmadığına göre uyguluyoruz o zaman.
A04. Yani şimdi Charlie'cim.
Omega 1 10-23.
Telsizdeyken araya giriyorsun.
Hastane akabinde artı 1 suspect.
Ayıp değil mi senin yaptığın?
Yavşak mısın?
Siz zahmet etmeyin diye şefim.
Yavşak mısın sen diye.
Hani öyleyse söyle ona göre davran.
Carlos, yazıyorum.
Sen yavşak mısın?
Sana da ansızın mal derim.
Edim 5'ten operatöre.
Sen de pahalı gibi kalırsın.
Ya sayfam biterse haber ver, ben sana veririm.
Operatör dinlemede devam edin.
Operatörüm, orta kasaba ve üst kasabada bir devriye gerçekleştirelim mi?
Bitince sen de bitersin kral.
Şu anda ekipler var orada, gerek yok.
10.04.
Bak lacivert Mercedes. Oğlum bu lacivert Mercedes kaç tane çalındı anasını satayım. Bir arayayım şunu da bakayım.
Operatör dinlemede devam edin. Operatörüm.
Hangi lacivert Mercedes?
İşte bir plaka isteyeceğim şimdi adamdan.
Plakası ne?
Efendim?
Aslancan'la mı görüşüyorum?
Doğrudur efendim.
LSPD 101 kodlu memur Bruce Coldman. Beyefendi bir ihbarda bulunmuşsunuz çalıntı araçla ilgili.
Evet, lacivert Mercedes. Siz az önce bu Dodge kullanan amiriniz doğru mudur?
Doğrudur efendim. Aracın plakası mevcut mu?
O patronun aracı olduğu için daha <laughs> ezberleme fırsatım olmadı ya. Ama bir şahıs geldi, aracın uzaklarda olduğunu söyledi, o kadar. Başka bir bilgi vermedi.
Anlaşıldı beyefendi. Plakayı bizimle paylaşırsanız gerekli işlemleri yapacağız. Plakayı öğrendiğiniz zaman yine ihbar geçerseniz biz gerekli çalışmaları başlatacağız.
Çok teşekkür ederim. İyi görevler dilerim.
İyi günler. Plakayı bilmiyor. Yarrağıma bak hele. Nasıl dedim ama çocuklar?
Hile düşüyor.
Şefim lavuk kendi aracının plakasını bilmiyor muymuş?
Patronunun plakasıymış.
Patronun ihbarını atıyor. Gerizekalı olmuş.
Ben de onu diyecektim. Gerizekalı mısın sen diyecektim. Telsiz kontrol.
Dava açıyorlar sonra.
Net.
En son Uvu'ya gidiyorduk şefim.
Uvu'ya mı gidiyorduk?
Bir ara öyleydi.
Ne bileyim ölçmedim ki ama.
Hile şef.
Tan taran, tan taran taran.
Şefim çok iyi uçuyorsunuz ya.
Çok sağ ol.
707 konuşuyor. Diğer suspect'i aldınız mı çaylaklar?
Bak şimdi bak bir daha bak bak. Hop.
İyi kırmızıda geçtin şef.
Nasıl? Kırmızı mı?
Kırmızıda
Oğlum biz görev başında bir memuruz ya.
Evet şef.
Uvu'nun oradan olmuyor lan, bir sürü memur var.
Uvu'nun orada herhalde birkaç tane hanımefendi gördüler. Onların kontrolünü sağlıyorlar diyor.
Biz de sağlıyoruz.
Bakıyorlar kadınlar mı gerçek mi değil mi nedir?
Ya da biri oraya kaçmış galiba. Sirenler
LSPD konuşuyor. Aracı sağa çek, kontağı kapat.
Evet, biri kaçmış.
Çık oradan diye bağırsınlar ona. Çık oradan, çık!
Çık oradan. 102 konuşuyor. U'dan çıkartın o elemanı.
Buradan çıkışına izin verilsin. Memur arkadaşlar.
Bana koyayım ya.
Bu az önceki patronlar değil mi ya?
İyi koydu ha.
İki tane adam. Bütün departman peşine takılmayın şu adamın ya.
Acaba operatör iki araç mı gidin dedi?
Genelde iki araç gidiyorlar ya.
Gerek yok ki. Ne gerek? Adam hız yaptı diye bütün departman peşine mi takılacak diye.
Hızdan mı kovalıyorlar?
751 921 Edim 4 kod altında.
Ev soysa tek ekip olması lazım.
Ya duruma göre değişir ama çekip şey yapıyorlar.
araç ayarladıysanız tekrar in bin yapmanız gerekiyor. Onu bir
Ya değişmesi için her şey olur. Arabası çok süper sport bir araçtır. Tom da gönderirsin ama zaten evden bir kişi iki kişi çıkıyor. Bütün departman niye gönderelim?
Çok iyi noktalara parmak attın. Bu konuda ben arkandayım senin Carlos.
Sağ olun şefim, ben de her zaman arkanızdayım.
Çok sağ ol.
Şu an için değil ama ileride şöyle bir şeyler oluyor şefim.
Omega 1 1023 departman artı 1 suspect.
Çok yaşanan bir durum. Adamlar iş olsun, şaka olsun diye çekiyor polisi, bir şey yapıyor.
Ha.
Sonra vuruyorlar. Tek ekip olunca.
Yapamıyorlar. Niye biliyor musunuz?
Neden?
Değerli Charlie.
Heh, söyle o.
Değerli.
Ne diyorsun sen? Ne dedin Charlie, demin duyduk bir şey dedin orada.
Charlie, ne diyorsun sen?
Ok mok ne dedin sen?
Değerli Cumhurbaşkanı demiş ki bu evlerde demiş.
Son akabinde 10.08.
Öyle silah milah barındıramazsınız demiş.
Vay be.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden kimse kimseyi vuramıyor.
Hayır.
Amerikan yasalarına aykırı aslında.
Ben sana tek diyeceğim şey ok.
Market kasiyeri olsun.
Ben genel olarak bahsediyorum. Şu an diye altını çizdim ya güzel dostum.
genel olarak zaten, Genel olarak, Genel olarak da şöyle bir hareket var.
güzel devrem.
Zaten öyle Ben öyle yapayım götüreyim falan filan böyle şeyler hiç hoş hoş hareketler değil.
Lavuk. Çok doğru
Hoş hareketler değil de.
Çok doğru doğru doğru. Hepsi doğru.
904'ten aktif operatöre.
Kafasında bunu
Operatör dinlemede devam edin.
Operatörüm. Departman arkasına Sizi bekliyor ama.
Bayım. Bayım.
Yöneliyorum.
Balistik gaz takmak yasak efendim yasalarca, bilginiz var mı?
Yoktu.
Edim 4.
Çıkaralım efendim. Teşekkürler, iyi günler.
Tipe abi bak. O kaza oldu arkadaş. Kaza oldu. Çok büyük kaza.
751 kod 7 bildiriyor.
Bakalım şahıslar şikayetçi mi değil mi? Bayım iyi misiniz? Bayım.
Memurum.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Allah'tan araç sağlam da fazla etki yaratmadı. Karşı taraf iyi mi acaba?
İyidir iyidir. Bir sıkıntı yoksa biz
Kod altı araç çekim işlemleri.
Tamamdır, hayırlı vazifeler memurum.
Omega 1 ceza işlemleri için kod 7 bildiriyor.
Adam 7'den operatöre.
Ne oluyor lan?
Operatör
J'suis la bécane, j'fume la beuh. J'm'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère.